Evet, bakır maşraba, ibrik, sürahi, artık hangi isimle kullanmak isterseniz çok özel ve güzel bir ürün arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir ürün. Kaynaklı, kulpu metal, döküm sarı, kaynaklı şöyle bir ürün. Açma kulpu. Mükemmel bir hediyelik eşya. Şimdi bu ürünlerdeki negatif müşterilerin dönüşleri olan konular şu. Şimdi bu ürünler arkadaşlar el yapımıdır. Tamamen bunlar elde işlenir. Fabrikasyon, makine gibi bir işlemler olmaz. Bakın burası çekiç işleridir hep bunlar. Elle yapılır. Buyurun. Kalın bir bakır. Şimdi bunlar kaynaklıdır arkadaşlar buraya veya perçinlidir. Bunlar da mesela şurada var. Bakın. Bunlar olabilir. Çünkü bunlar elle yapılıyor. Etrafında kaynak zıplamaları olabilir. Mesela şurada var mesela, gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada var. Bunlar sıçramadır. Bunlar hepsinde olur. Buradan açayım ürün. Hepsinde çıkar. Bunlarla ilgili negatif bu. Müşteriler bakırı hoşuna giden ama bakırla ilgili çok fazla bilgisi olmayan, ki bununla ilgili bilgisi olmasına da gerek yok. Bunların negatif olarak ikinci el mi, bu kullanılmış mı olarak bize gönderme durumları oluyor. Bunlar hepsinde olur arkadaşlar. Bakın şu ağzın kenarında da var mesela. Burası taşmış mesela. Bunlar olur şeyler. Yani olmaması için bir sebep yok. Çünkü elde yapılıyor. Tamamen makine değil, fabrikasyon değil, özel elde yapılan ürünlerdir bunlar arkadaşlar. Bu çok kalın bir ürün. Ağırlık olarak ağır bir ürün. Özel bir ürün. Yani çok seri halde çok bulamayacağınız bir üründür bu. Şöyle ölçüsünü de göstereyim. Yani 24 santim kadar yüksekliği var. Göbekli tip, armut tip dediğimiz bir üründür. Bakır, sürahi, ibrik. Mükemmel bir hediyelik. Kaynaklı burası tamamen. Bunlar çıkacak şey değil. Puntolu ve kaynaklıdır bunlar. Özel, şık bir ürün. Ürünün alışveriş linki açıklamada var. Trendyol, N11 hepsi burada gitti gidiyor üzerinden alabilirsiniz ürünü. Böyle özel güzel bir ürün. Önerdiğim üründür. Yani güzel bir hediyeliktir bu ürün. Ömürlük bir üründür bu.